Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun hamuru yapacağız. İlk önce su, boya, ben bir de yeşil boya aldım. Bir de un. Şimdi karıştırıyorum. Ay suyu dökeyim. Tamam. Oh, oh. Arkadaşlar bakın yavaş yavaş oluyor. Ama birazcık yapışkan olacak. Arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim. Eğer böyle yapışkan olursa birazcık un dökün. Bakın şöyle yanımda un. Un dökün, iyileşiyor. Benimki daima da güzel olacak. Birazcık renklendirici dökeceğim. Tamam. Birazcık da yeşilden. Tamam, şimdi bunu götürmem gerek.
Biz Fatsa'da kalmadık, direkt geldik.
Tamam arkadaşlar, bakın böyle oldu şu anlık.
Artık kurtuldun, açık açık konuşabilirsin her şeyi.
Yavaş yavaş oluyor da birazcık yapışkan oluyor. Un dökeceğim. Bakın şu kadar un aldım. Dök, dök, dök.
Eşinin seni samimiyetine inanabilmesi için gerçekleri söylemen lazım Hamide. Hani bir beklesin 24 saat bir dinlensin. Hamide ondan sonra söyler belki.
Çok güzel oluyor. Hangi börek yapıyoruz? Bir de tuz tam börek. Yok ya, artık karıştırılacak durumda değil. Birazcık oynayacağım. Dayanamıyorum ya.
Ay çok güzel. Yere indireceğim. Yok, indirmeme gerek yok. Bakın yavaş yavaş şöyle içini yaracağım. İçinde hiçbir şey yok. Boya bile. O kadar yeşil falan filan kattım. O kadar renk döktüm. İki renk döktüm. Ama hala hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ben şuradaki unları dökek be.
Ha.
Ay! Çok güzel.
Gel gel.
Şimdi konuşmak istemiyorum. Ben son cümlemi aldım.
İyi.
Sevgili seyirciler, Hamide annesinin yanında, annesi de kalktı. Antalya'ya hepimizle beraber gitti.
Bakın. Şunu ay uzaklaştırayım. Arkadaşlar artık bunu uzaklaştıracağım. Azıcık.
Gel gel.
Oo ya.
Hamide o evden ayrıldı ama benim için asıl başarı
Böyle karıştırıp böyle eller oynaya oynaya zaten olacak. Yumuşayacak. Bir de yapışkanlığı da gidecek. Biz geçen sefer arkadaşım Aysma'yla da bunu yaptık. Ama gene böyle yapış yapış oldu. Sonra biz ne yaptık? Oynadık, oynadık, oynadık. Hiçbir yapışkanlığı kalmadı. Şöyle yere.
Esra Erol'dayı sundu.
En düşük otomobiller ne kadardan satılacak?
Ortalama minimum fiyatlar 120-130 bin civarından başlar. Zaten ucuyor.
Fazla vakit kaybetmesinler. Eğer araba almak gibi bir düşünceleri varsa bence son 1-2 ayı beklemesinler, bir an önce alsınlar.
Şimdilik bakıyoruz bakalım aklımıza yatan bir araba olursa.
Adanalı sezonu açtı.
Morallerim hep mahvoldu.
Suya çıktılar, metrelerce yüksekten suya atladılar, canlarını hiçe saydılar.
Hadi canım.
Bu kadar kötü olacağını hiç beklemiyordum.
Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına Adana'dan görüntüsü.
Şimdi işte.
Dün öğle saatleriydi. Güneşli havayı fırsat bilen gençler köprüde sıra sıra dizildi. İçlerinden biri atladı. O sırada izleyenler arasında çocuklar da vardı. Hepsine kötü örnek oldu.
Adanalı sezonu açtı.
Bu genç de köprünün halatına tırmandı, ayağa kalktı, kendini birden suya bıraktı.
Bakın arkadaşlar, hamur oldu.
Gençlerin tehlikeli atlayışı yürekleri ağza getirdi.
Bakın şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar durdurduğumda videolar hiçbir şey yapmadım.
Kiralık hırsız tuttu, çalıştığı kurumun emanet parasını böyle çaldırttı.
Hiç böyle hamura gizli bir şey katmadım. Gerçekten de yani bana güvenebilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz böyle. Çok da güzel olur bence. Sizinki daha da güzel olur da. Ben oje kullandım. Oje de kullanabilirsiniz eğer evinizde boya yoksa. Ben de yoktu. Ben de oje kullandım. Aslında ben de eskiden vardı da onlar da bozulmuş. Annem de attı. Yazık oldu.
Bu hırsız hasta nakil aracının kapısını açtı.
İşte tamam, bir gün belki de sizden başka bir şeyler de yapabiliriz.
Eliyle koymuş gibi koltuktaki 200 bin lira emanet parayı aldı.
Ama bu sadece bana mesela 41 falan aboneye gelirse ya da 100 abone, eğer abonelerim çoğalırsa tabii ki de nasıl desem işte tabii ki de böyle slime daha da çok yapabiliriz.
Sonra hırsız para çantasını boynuna astı, önce yürüyerek peşinden de koşarak uzaklaştı.
Gözü kapalı slime, böyle hamur yapabiliriz renkli renkli. Sonra mesela dışarıda arkadaşlarımla oynarken çekebilirim.
Soygunda bir bit yeniği olduğunu sezen polisin şüphelileri soygun yerine aklandı.
İşte nasıl desem başka şeyler yaparken çekebilirim. Böyle nasıl desem işte yemek yaparken bile çekebilirim. Sonra okula giderken de çekerim. Ne yapılırsa çekerim. Ama ilk önce abonelerimin çoğalması gerek.
Hırslı ve çalışan da gözaltına alındı. Çaldığı paranın bir kısmı bulundu.
Böyle oldu arkadaşlar.
Şüphelilerse adliyede.
Birazcık yapışıyor. Bakın, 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 bakın çok fena yapışıyor.
Burada oturuyorum, çay içiyordum.
Arkadaşlar ben sizden birazdan kapatacağım.
Durdu bir an zaten işten geçti.
Çünkü slime, hamurumuz doldu da daha işte benim slime, hamurum birazcık yapışkan oldu. O yüzden birazcık belki de un katacağız.
Yaya geçidinde durması gereken bir yerde yükseltiyor.
Ben şöyle şuraya koyayım. Bakın şunu işte un koyacağım.
4 taksi bir de zararlı bir taksi.
Ters yön, ön tarafı komple yok.
1, 2, 3.
Arkadaşlar pazar günü burada araçları işte sırayla durağın önüne çektiler. Allah'tan onlar geçtikten sonra oradan zikzak atarak geldi, burada hiç frene basmadan. En az 80 km hızı vardı. Tahta karşılardı.
Bakın daha da çok ele yapışmamaya geldi.
Aynı zamanda sokağa çıkma yasağı da var. Ona rağmen çıkıyorlar.
Şöyle yerde dökülenleri de alayım.
Ortalama zararımız 70-80 bin lira civarında.
Neyse ki o sırada kimse yoktu burada. Burada bile kalamadı kimsenin. Cana gelmedi ama mala geldi. Taksiciler araçları hasar Görünce hissiz kaldı.
Şu an çalışmıyorum. Kaç gün sürecek bilmiyoruz. Onlar da bir ekmek bekliyor. Artı bu arabaların kirası var, yevmiyesi var.
Bakın arkadaşlar yavaş yavaş oluyor.
Çocuğu gerçekten
Tabii ki de evet, elbette yapışır sizinki de.
acil
Bazen yapışmaz bile, belki de benden de çok koyarsınız malzemeleri.
Çocuğun nefes borusuna et kaçtı. Herkes her yolu denedi ama olmadı. İş yeri sahibi koşarak geldi.
Yapışmayabilir de, yapışabilir de.
Heimlich manevrasıyla hayat kurtardı.
İsteriz ki böyle şeyler yaşanmasın ama bu tür şeylerde de bilinçli olmak çok önemli.
Hangisi olursa artık. Ama bence sizinki yapışmaz. Ben size inanıyorum.
Kars'ta 4 kişilik bir aile restoranda yemek yiyordu.
Siz benden daha güzel yaparsınız.
Ama ailenin en küçük ferdi bir anda fenalaştı.
Ben ne bileyim işte böyle internetten internetten görmedim de daha önce babaannem bana
Yemek yerken çocuk boğazına et kaçtı.
Önce anne, sonra baba devreye girdi ama ne yaptılarsa olmadı.
yapmıştı. Ben de izlemiştim. Pembe yapmıştı o ama. İşte sonra yapmıştı, olmuştu. Ben de oradan gördüm.
Tezgahın ardından biri koşarak geldi, 8 yaşındaki çocuğu kollarının arasına aldı, Heimlich manevrası olarak bilinen o hamleyi yaptı.
Bir de dün Aysma'yla yaptım akşam. Çok da güzel oldu. O daha da güzel oldu ama annem çöpe attı.
Küçük çocukla birlikte herkes rahat bir nefes aldı.
Eğer böceklenir diye, ama böceklenemezdi.
Bu zamana kadar bunun için eğitim de almıştı.
Eğer poşeti içine koyup sımsıkıca
Yakınlarla konuştum işte.
O kahraman iş yeri sahibi Fatih Konak'tı.
bağlarsanız belki de böceklenmez.
Şükürler olsun ki bir şey olmadı. Çocuğun durumu çok iyiydi.
Onunki böceklenmemiş ama benimki de böceklenmedi. Ama annem attı. Bu kadar da basit. Yani anneme o gün kırgınlıkla baktım.
İlla birilerinin ölmesi mi lazım burada?
Çünkü o kadar uğraştığım şeyi çöpe attı.
İşlemleri sınır konması lazım.
Ama sonra aslında birazcık da sevindim.
Mahalleli alınmayan önlemlerden, ardı arkası kesilmeyen kazalardan bıktı.
Çünkü çok küçük olmuştu.
Son ölümlü kaza bardağı taşırdı.
Şu kadar bir şeydi. Eğer işte olmazsa diye bir denemeydi o.
Burası aynı otoban gibi. İki kişi karşıya geçiyor, bir tanesi geçemiyor. Ya şu cadde üzerinde 120 ile 110'la gidiyorlar.
Burada ışık olmaması çok sıkıntı.
Bugün de sizden yaptım.
İddiaya göre 16 yaşındaki genç Ankara Sınırı minibüsünü kaçırdı ve Sultan Gazi 1.
Çok da güzel oldu bence, bakın.
Cebeci Caddesi'ne çıktı. İşte burada tehlikeli bir şekilde araba kullanmaya başladı.
Hoppala. Şöyle.
O sırada 10 yaşındaki Ali Çuva yolun karşısına geçmek istedi.
Ama geçemedi. 16 yaşındaki sürücü ona çarptı. Hastaneye kaldırılsa da kurtarılamadı.
Minibüsün de hızlı olmasından dolayı.
Arkadaşlar çok güzel oluyor bence.
Burası Sultan Gazi'nin en işlek caddelerinden birisi.
Siz de yaparsınız. Ben size inanıyorum.
Yaklaşık bir saattir biz de buradayız ve gözlemlediğimiz kadarıyla araç sürücüleri burada çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Yani derseniz Bade sen kamera arkasında başka bir şey kullandığında bu hamuru yaptın.
Hatta otobüs şoförleri de hızlı geçiyor. Kaza var.
Sakın demeyin. Çünkü her şeyi böyle yaptım.
Sadece bu caddede bir tane kasis var. O da yaklaşık 3-4 ay önce yapıldı.
Hiçbir şey kamera arkasında katmadım.
Kasis mobilya gelip de kız çocuğu öldü. Ondan sonra çocuk öldü.
İşte hiçbir şey kamera arkasında katmadım.
3 gün sonra kasis koydular. Kaza olur mu alacaklar bu Şimdi orada kaza oldu.
Gerçekten de oldu işte.
Oraya da mı set yapılacak?
Mahalleli bir an önce önlem alınsın dedi.
Oldu.
Aksi takdirde kazaların önlenemeyeceğini iddia etti.
Belki de sizinki olmaz. Belki de olur. Bence olacak da.
Buyur, geçen arabaya bakın. Bak
Yani bu videoyu izleyip de deyin kendinize.
Ya karşı karşıya geldi ama bir fabrikası olsa L geçmiyor.
Anne ben de yapabilir miyim deyin.
Hız sınırı konması lazım.
Belki de yaparsınız.
Kameralar olması lazım. 30 kilometre geçmeyecek kesinlikle.
Bakın böyle oldu. Ama annenizden eğer yapamadığınız yerde yardım alabilirsiniz. Bakın ben annemsiz yardım almadan yaptım mesela.
Sinirlendi, direndi. Sabırları taşırınca da uçaktan indirildi.
Bakın çok da güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar videom bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay, dur.
Bugün öğle saatleriydi. Trabzon-İstanbul seferini yapan uçağa yolcular bindi.
Görüşürüz.
Sonrasında yaşananlar.
Görüşürüz.